Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. YouTube kanalımızın yeni videosuyla karşınızdayız. Bugün doğada yapabileceğiniz full body antrenmanlarını sizler için göstereceğim. Hazırsanız videoya başlayalım. Bugünkü videomuzda doğada yapabileceğiniz full body antrenmanlarını sizler için gösterdim. Tamamen ekipmansız bir şekilde siz de doğada bu şekilde full body antrenmanları yapabilirsiniz. Bu tarz videolar için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.